Hoş geldin minik dostum. Şimdi sıcacık yatağında uzan. Gözlerini yavaşça kapat. Gecenin huzurlu sessizliğinde harika bir masal seni bekliyor. Hazır mısın? O zaman hadi başlayalım. Kayıp Miyavların Haritası. Bir kız, beş kedi ve bir yolculuk. Bir varmış bir yokmuş. Gökten düşen yıldız tozlarının rüzgara karıştığı eski bir kasabada hayal kurmayı hiç bırakmayan bir kız varmış. Adı Mira'ymış. Mira yalnızca masal anlatmayı değil, masalların içinde yaşamayı da çok istermiş. O evinde annesi, babası ve dört kedisiyle huzurlu bir hayat sürermiş. Kedileri ise onun sırdaşıymış. Pofuduk sarılmayı çok seven yumuşak bir tekir, Zıpır enerjisi hiç bitmeyen gri bir maceracı, Miskin uykucu ama kalbi derin sarı beyaz bir kedi, Gölge sessiz kara tüyleriyle gece gibi derin bir dost. Ama bir gün her şey değişmiş. O gece Mira odasında yeni bir masal yazarken pencereye bir ses çarpmış. Hafif bir miyav, ardından bir tıkırtı. Penceresini açtığında karların üzerinde upuzun tüylü, gözleri ay ışığı gibi parlayan, beyaz ve renkli bir kedi duruyormuş. Sanki Mira'yı yıllardır tanıyormuş gibi doğrudan içeri atlamış. Adı Sushi'ymiş. Sushi hiç konuşmamış ama Mira'nın gözlerinin içine bakarak ona bir şey hissettirmiş. Sen seçildin. O gece Mira'nın masasındaki eski harita kendi kendine parlamaya başlamış. Üzerinde parlayan beş pati izi varmış ve ortasında da Sushi'nin kuyruğu gibi kıvrımlı bir spiral. Sushi haritanın üzerine patisini koyunca ışıklar yükselmiş. O da dönerken Mira ve beş kedisi başka bir dünyaya çekilmiş. Kediler ülkesi ve kayıp miyavlar. Geldikleri yer gökyüzüyle yerdeki çiçeklerin birleştiği, kokularla ve renklerle dolu bir diyarmış. Kediler ülkesi. Ama bir sorun varmış. Ülkenin sesi kaybolmuş. Kediler artık miyavlayamıyor, oynayamıyor, rüya göremiyormuş. Çünkü beş kedi kristali bir zamanlar dağılmış ve ülke yavaş yavaş kararmaya başlamış. Ülkeyi kurtarmak, her biri bir kristali saklayan beş özel kedinin içindeki ışığı ortaya çıkarmaya bağlıymış. Ama bu beş kedi Mira'nınkilermiş. İlk durak sarılmalık ağaçların olduğu yumuşak ormanmış. Ama buranın kedileri artık birbirine sarılmıyor, hatta dokunmaktan korkuyormuş. Pofuduk utangaç ama sevgi dolu kalbiyle orman kedilerine sokulup onlara hatırlatmış. Sarılmak iyileştirir. Sevgi kristali onun kalbinden yükselmiş.
İkinci durakta zaman bozulmuştu. Her şey çok hızlıydı. Kediler oyun oynayamadan yaşlanıyor gibiydi. Zıpır sonsuz bir enerjiyle zamanı yakalayıp yavaşlattı. Sonra tüm kedilerle oynadı, sıçradı, zıpladı, kahkahalarla neşe kristali kuyruğunun ucundan doğdu. Üçüncü yer uyuyan bir adaydı ama artık rüyalar kabustu. Miskin kendini büyük bir yaprağın üzerine bıraktı. Sessizce uyudu. O kadar derin ve sakin bir uykuya daldı ki adanın karanlık rüyaları renkli düşlere döndü. Huzur kristali onun göğsünde parladı. Dördüncü durak karanlıkların içinde kaybolmuş vadiydi. Korkular, yalnızlıklar oradaydı. Gölge sessizce yürüdü. Karanlık ona dokunamadı. Mira onun yanına geldi ve elini sırtına koydu. Birlikte yürüyünce vadi aydınlandı. Cesaret kristali gözlerinden aktı. En sonunda beş kristal birleştiğinde haritanın ortası parladı. Ama son kristal hala eksikti. Işık kristali. Sushi öne çıktı. Sessizce Mira'nın önünde oturdu. Patilerini yere koydu ve gözlerini yumdu. Sushi aslında kediler ülkesinin koruyucusuydu. Bu dünyaya Mira'yı seçmek için gelmişti. Çünkü ışık kristali sadece bir insanda parlayabilirdi. Sushi'nin gözlerinden bir damla yaş süzüldü, sevgiyle ve umutla. Ve o an Mira'nın kalbinden bir sıcaklık yayıldı. Tüm kristaller onun etrafında dönmeye başladı. Işık kristali Mira'nın kalbinden göğe doğru yükseldi. Mira gözlerini açtığında odasındaydı. Kedileri etrafındaydı. Sushi ise pencerenin önünde oturuyordu. Ama artık bir sır gibi parlıyordu. Artık hiçbir şey eskisi gibi değildi. Çünkü Mira bir kahramandı. Kedileriyle birlikte bir ülkeyi kurtarmış, içindeki ışığı keşfetmişti. Ve her gece bir masal yazarken Sushi hep onun yanında oturuyor ve göz kırpıyordu. Sanki diyordu ki yeni bir macera seni bekliyor. Masalımız bitti. Tatlı hayaller diyarında yeni maceralara çıkmanın zamanı geldi. Uykun en yumuşak rüyalara açılsın. Minik kalbin sevgiyle dolsun. İyi geceler, güzel rüyalar minik dostum.